Çakma. Çakma. Enes.
Her bir ağaç ne kadar veriyor?
Bir olan çıkartabilirim ben ha.
Onu da öyle çek.
Al şu kolunu şöyle doğru.
Bunun budamı nasıl oluyor?
Bunun budağını
Buyurun efendim. Buyurun.
Ben bilmiyorum.
Ya boşu bir iki şeyler.
Abi onları tut.
Burayı da alabilirsin.
Deve dişin en ardına, deve dişi.
Şunu Allah'tan alalım ya. Aa şunlara.
Maşallah çok güzeldir.
De kölge.
Şu bölümde telefon. Ambarı da var tabii.
He öyle de yapın ha. Yakalayan. Ben git.
Verin yeter.
İşte biz de yolun üstündeyiz, o yüzden sorayım.
Tamam.
Bak orada telefon çekmez ha.
Ha.
Baba bunu kaça sayarsın mesela kilo adama?
Mesela tarladan sofraya
Bence de.
ya da tarladan
Bu Ukrayna sigarası. Tabii.
Olamıyor ya.
Bunlar kırayım ha. Acı onu çöplü kırar.
Çekici güzel değil mi abi?
Bunlar başka iyiymiş bak.
Bu diye.
Şu sonraki düşman.
Hayır. Nazarın değdi bak gördün mü?
Mehmet.
Hop.
Mehmet bu kaç?
Buranın Hacer'in narı meşhur.
Ne var?
Her şey saygısızlık oluyor diye. Bu iyi oluyor yani.
Ortalama 20 ton.
Nar dediğimizde Oğuzeli aklımıza gelir. Gaziantep Oğuzeli ilçesi genel anlamda nara ağırlıklı böyle geçimlerini böyle sağlarlar. Bu narı ama şunu demek isterim ben Oğuzeli halkına. Bu narı 10. ayın birinden önce hasat yapmasınlar. 10. ayın birinden önce hasat yaptıklarında böyle içi zaten bunun normalde pembesi bir renk olur. Böyle pembesi renkli gördüklerinde de nar olmamış anlamında değerlendirirler. Ama 10. ayın başından sonra nar hasat yapıldığında böyle pembesi de olsa bu Oğuzeli narı olmuş anlamında olur. Onun için benim ricam Oğuzeli halkından bu narı 10. aydan sonra hasatını yapsınlar. Bizim bu Oğuzeli narı dediğimizde siz de farkında olursanız bunun içinin yani kabuk oranı çok az. Abbeleri iri, atayım yani diğer narlar 1 kiloda 600 gram, 500 gram iç verirken bu daha fazla iç verir. Ondan dolayı bunun da ismi Oğuzeli dediğimizde Oğuzeli deve dişi narı diye tanımlanmıştır. Şimdi genelde 10. aydan sonra hasat yapmaya başladık. İşte sizin de gördüğünüz gibi şimdi bunlar üzümsü bir tadı var. Çok güzel bir tadı olmuş bu mevsimden sonra kırıldı ekimi. Böyle nar hakikaten de insan için çok faydalı bir ürün. Ben herkesin narı yemesini tavsiye ederim.
Biz veriminden memnunuz. Ortalama dönümüne 4 ton civarında bir verim alıyoruz. Gayet güzel yani verimi. Ya ortalama bir 6 dönüm bahçeden 20 ton civarında bir nar bekliyoruz. Kalemine göre 20 liradan başlıyor, 40 liraya kadar çıkıyor. Ya çeşit çeşit çok tabii, 10-15 çeşit nar çeşidi var bulunmakta yani.
Bunlar sofralık olandır. Şu da Hicaz narı dediğimiz, bu sofralık olanı hemen tüketilen. Bu da Hicaz dediğimiz yani nar ekşisi olan. Nar ekşisinden hariç bir de kışlık olur. Ama bu genelde şu anda şu tercih ediliyor. Deve dişi dedikleri, sıfralık dedikleri, yani bir ay içerisinde 10. ayın birinden işte 11. ayın 15'ine kadar tüketilmesi gerekiyor.
Tamam.
Sen gel gel az daha.
Ama güzel nar öbürüne bir türlü
Artık narın çatlama zamanı geldi.
Hacı biraz elinden geldiği kadar işi yapıyor.